Belgrad Kuşatması, Osmanlı İmparatorluğu'nun Avrupa'daki ilerleyişini durdurmak isteyen güçlere karşı gerçekleştirdiği kritik bir harekattı. 1456 yılında Sultan II Mehmed'in komutasındaki Osmanlı ordusu, fetih politikalarının bir parçası olarak Belgrad'ı hedef aldı. Şehir Tuna ve Sava nehirlerinin birleşim noktasında yer alması nedeniyle stratejik bir öneme sahipti. Bu kuşatma, hem Osmanlı İmparatorluğu'nun hem de Avrupa'nın kaderini belirleyecek bir mücadeleye sahne oldu. Sultan II Mehmed, İstanbul'un fethinden sonra Batı'ya karşı üstünlüğünü pekiştirmek için Belgrad'ı almak istiyordu. Ancak şehrin savunması Hunyadi Janos gibi deneyimli bir komutan tarafından organize edilmişti. Osmanlı ordusu kuşatma sırasında hem karadan hem de nehirden saldırılar düzenleyerek Belgrad'ı ele geçirmeye çalıştı. Günlerce süren top atışları surları büyük ölçüde yıprattı ve Osmanlı askerleri zafer için hazırdı. Ancak Hunyadi Janos'un düzenlediği ani bir karşı saldırı kuşatmanın seyrini değiştirdi. Kuşatma başarısızlıkla sonuçlandı ve bu durum Osmanlı'nın Avrupa'daki ilerleyişini kısa bir süreliğine yavaşlattı. Ancak Belgrad Kuşatması Osmanlı'nın durdurulamayacak bir güç olduğunu da açıkça gösterdi. Sultan II Mehmed'in cesareti ve stratejik zekası, ilerleyen yıllarda Osmanlı'nın Avrupa'da daha büyük başarılara imza atacağının habercisiydi. Bu olay, Osmanlı tarihi açısından önemli bir dönüm noktası olmasının yanı sıra, Avrupa'nın Osmanlı gücü karşısında nasıl şekillendiğini anlamak için de büyük bir öneme sahiptir. Belgrad kuşatmasının ardından Osmanlı İmparatorluğu'nun askeri gücü ve stratejik hamleleri hem düşmanları hem de müttefikleri tarafından daha dikkatle izlenmeye başlandı. Sultan II Mehmed bu yenilginin ardından asla durmadı. Tam aksine daha büyük ve kapsamlı fetihler için hazırlıklara girişti. Bu kuşatma, Osmanlı ordusunun gücünü ve Avrupa'nın karşı koyma potansiyelini sınayan bir test olarak tarihe geçti. Avrupa'da ise Belgrad Kuşatması, Hristiyan dünyası için önemli bir moral zaferi olarak kabul edildi. Papa Deri Calixtus, Osmanlı karşısında elde edilen bu başarıyı kutlamak amacıyla Hristiyan dünyasına çanların çalınması talimatını verdi. Bugün birçok kilisede öğle vakti çalınan çanların kökeni bu zaferle ilişkilendirilir. Bu da kuşatmanın yalnızca bir askeri mücadele değil, aynı zamanda dini ve kültürel bir sembol haline geldiğini gösterir. Osmanlı tarafında ise Belgrad'ın ele geçirilememesi Sultan Dorunan Mehmet'i yıldırmadı. Belgrad'ın zorlu direnişi, Osmanlı ordusunun ilerleyen yıllarda geliştirdiği yeni savaş taktikleri ve daha güçlü topçu teknolojilerinin temelini attı. Bu yenilikler, Osmanlı'nın ilerleyen dönemde hem Doğu hem de Batı'daki fetihlerine büyük katkı sağladı. Ayrıca, Sultan II. Mehmet'in liderliği altındaki Osmanlı, zaferleri kadar yenilgilerinden de ders çıkaran bir imparatorluk olarak güçlenmeye devam etti.
Belgrad Kuşatması, Osmanlı'nın uzun tarihindeki birçok zaferin ve başarısızlığın bir parçası olarak, imparatorluğun fetih stratejilerinin ve Avrupa'nın Osmanlı'ya karşı mücadelesinin tarihsel bir yansımasıdır. Belgrad Kuşatması'nın ardından Osmanlı İmparatorluğu'nun Avrupa'daki ilerleyişi bir süreliğine duraklasa da, bu olay uzun vadede stratejik düşünceyi ve askeri planlamayı derinden etkiledi. Sultan II Mehmed, Belgrad'ı almanın sadece Osmanlı'nın Avrupa'daki gücünü pekiştirmek değil, aynı zamanda Batı'ya karşı yürütülen fetihlerin önündeki en büyük engeli ortadan kaldırmak olduğunu biliyordu. Bu nedenle Belgrad'ın alınmaması, bir anlamda Osmanlı'nın batıdaki yolunun daha da uzun ve zorlu olacağını gösterdi.